Şöyle bir düşünün, Paris'tesiniz, akşam yemeği, hararetli bir tartışma dönüyor masada ama biter bitmez herkes sakin sakin kahvesini içiyor. Ya da mesela Delhi'desiniz, bir adres soruyorsunuz, aldığınız tarif hiç size mantıklı gelmiyor. Tanıdık geliyor mu bu durumlar? İşte bu kültürel kısa devreler e, epey kafa karıştırıcı olabiliyor, değil mi?
Kesinlikle. İşte tam da bu noktada Erin Meyer'ın Kültür Haritası kitabı devreye giriyor. Bahsettiği o görünmez sınırlar bunlar aslında. Hem iş hayatında hem günlük hayatta sürekli karşılaşıyoruz bunlarla. Bugün de işte bu haritayı biraz açalım diyoruz. Yani kültürler arası iletişimdeki o temel farklar neler, bunlarla nasıl başa çıkarız? Biraz onu konuşalım. Amacımız da size bu e, karmaşık sularda biraz yön bulmanıza yardımcı olacak pratik ipuçları vermek aslında.
Harika. İsterseniz iletişim tarzlarıyla başlayalım hemen. Mesela Amerikalılar gibi bazı kültürler mesajı çok net, böyle direkt vermeyi seviyor. Düşük bağlam diyorlar buna sanırım. Ama Japonya, Hindistan gibi yerlerde durum farklı. Orada daha çok satır aralarını okumak gerekiyor, değil mi? Yüksek bağlam yani.
Evet, evet.
Hatta Japonca'da havayı okuyamayan yani K Y diye bir laf bile varmış.
Aynen öyle. İşte bu farklılıklar e, yanlış anlaşılmalarında en büyük kaynağı olabiliyor. Fransızların o sous-entendu dediği, hani ima yoluyla anlatma durumu var ya, bazen asıl mesaj hiç söylenmiyor bile. Yüksek bağlamlı kültürlerde mesela İran'da bir misafirin ikramı ilk seferde reddetmesi gibi nezaket kuralları bazen açık konuşmaktan daha önemli olabiliyor. Burada kritik nokta şu aslında. Emin değilseniz varsaymayın. Tekrar sorun, açıklığa kavuşturun. Çoğu zaman o söylenmeyen şey daha önemli olabilir.
Peki ya geri bildirim? O da ayrı bir macera galiba. Mesela Amerikalı yönetici eleştiriyi yaparken önce bir över, sonra araya sıkıştırır eleştiriyi, sonra yine över. Sandviç metodu dedikleri.
Hı hı.
Ama mesela bir Fransız ya da Hollandalı çok daha direkt pat diye söyleyebiliyor.
Doğru. Bir de Endonezyalı yönetici örneği var kitapta. Aslı'nın hatasına hiç değinmeden sadece iyi yaptığı işi övüyor. Bu da bir yöntem.
Çok ilginç.
Evet, kafa karıştırıcı olabilir ilk başta. Ama madalyonun öbür yüzü de var. Mesela Rusya gibi daha hiyerarşik kültürlerde patronun aslına karşı sert geri bildirim vermesi gayet normal karşılanabiliyor. Yani burada önemli olan sadece ne söylendiği değil, nasıl söylendiği ve o kültürel kodlar içinde ne anlama geldiği. O nasıl kısmı çok kritik.
Bu açıklık kapalılık meselesi sanırım ikna etme yöntemlerini de etkiliyordur. Mesela Anglo-Sakson kültürler genelde pratik örneklerle, sonuçlarla başlıyor, uygulama öncelikli yani.
Evet.
Ama Fransa, Almanya gibi yerlerde önce bir teoriyi, genel prensibi anlatmak istiyorlar. Prensip öncelikli dedikleri tarz.
Aynen öyle.
Bu farklar ta eğitim sistemlerine, felsefi kökenlere kadar dayanıyor aslında. Asya kültürlerinde ise daha bütünsel bir bakış açısı var. Yani bir konuyu anlamak için önce büyük resmi görmek, parçaların birbiriyle nasıl bağlandığını anlamak istiyorlar. O yüzden sunum yaparken ya da birini ikna etmeye çalışırken karşınızdakinin düşünce yapısını anlamak çok önemli. Argümanınızı ona göre şekillendirmek lazım.
Liderlik tarzları da tabii ki hiyerarşi algısına göre değişiyor. Kitapta güzel örnekler vardı. Mesela Meksikalı yönetici Hollanda'daki ekibi ona patron gibi davranmıyor diye şikayet ediyor.
Hı hı.
Ya da Fransa'da bir stajyer C E O'nun bilgisayarını falan rahatça kullanabiliyor. Bizde pek düşünülemez belki.
İşte bu tam da Hofstede'nin bahsettiği güç mesafesi kavramı. Çin gibi hiyerarşik kültürlerde astlardan daha fazla saygı beklenir ama karşılığında da yönetici daha babacan, koruyucu bir rol üstlenir. Danimarka, Hollanda gibi daha eşitlikçi yerlerde ise iletişim daha rahat, unvanların önemi daha az. Yani liderlik beklentisi kültürden kültüre çok değişiyor. Bunu bilmek lazım.
Karar alma süreçleri de çok ilginç geldi bana. O Amerikan-Alman birleşmesi örneği mesela. Amerikalılar Almanları fazla hiyerarşik buluyor, Almanlar da Amerikalıları. Çünkü kararlar tepeden iniyor gibi geliyor onlara. Aslında ikisi de birbirini hiyerarşik buluyor farklı sebeplerle.
Evet evet çok iyi bir örnek o. Bir de Japonların ringi sistemi var tabii. Kararlar aşağıdan yukarıya herkesin onayı alınarak uzun bir süreçte alınıyor. Şöyle bir fark var aslında. A B D'de kararlar genelde hızlı alınır, bireyseldir. Küçük K ile karar diyelim ama sonra değişebilir. Almanya veya Japonya'da ise süreç daha yavaş işler, fikir birliği önemlidir. Ama karar alındıysa o karar daha kesindir. Büyük K ile karar yani. Ekip içinde hangi sistemin işleyeceğini baştan konuşmak verimlilik için çok önemli. Kararın hızı mı, kesinliği mi öncelikli? Bunu belirlemek lazım.
Peki güven, güven nasıl inşa ediliyor farklı kültürlerde? Mesela Danimarka gibi yerlerde işini iyi yaparsan sana güvenirler. Görev odaklı yani. Bilişsel güven diyorlar.
Aynen.
Ama Nijerya, Hindistan, Rusya gibi yerlerde iş farklı. Orada kişisel bağ kurmak, birlikte zaman geçirmek, yiyip içmek önemli. Duygusal güven yani.
Kesinlikle. O uçakta tanışıp hemen samimi olan, sonra bir daha hiç görüşmeyen Amerikalı ile Rus'un hikayesi tam bunu anlatıyor. Rus için o samimiyet kalıcı bir bağ demekken, Amerikalı için sadece o anlık bir durum. Şöyle düşünün, güvenilir bir hukuk sisteminin zayıf olduğu yerlerde kurduğunuz o kişisel ilişki sizin sözleşmeniz aslında.
Bu yüzden ilişki odaklı kültürlerde sosyalleşmeye, yemeklere, davetlere zaman ayırmak işin çok önemli bir parçası. Hatta ilk temas için e-posta yerine telefonu kullanmak veya yüz yüze görüşmek daha etkili olabilir. Ya da Arap kültürlerindeki vasıta gibi, yani aracıları, etkili bağlantıları kullanmak işe yarayabilir. Özetle, iş odaklı kültürde önce iş, sonra belki ilişki. İlişki odaklı kültürde ise önce ilişki, sonra iş. Güven böyle kuruluyor.
Son olarak bir de anlaşmazlık konusuna değinelim. Başta konuştuğumuz o Fransız akşam yemeğindeki hararetli tartışma mesela.
Hı hı.
Ya da Almanların o Sachlichkeit dedikleri objektiflik adına bir fikre doğrudan karşı çıkmaları. Bunlar bazı kültürlerde normal, hatta yapıcı bulunuyor. Tartışma iyidir gözüyle bakılıyor.
Evet ama Çin veya Japonya gibi kültürlerde durum tam tersi. Açıkça fikir ayrılığına düşmek, uyumu bozduğu için ilişkilere ciddi zarar verebilir olarak görülüyor. Burada kritik olan nokta, anlaşmazlığın ne kadar duygusal ifade edildiğinden ziyade ne kadar doğrudan ifade edildiği ve bunun ilişkiye potansiyel etkisi. Yani tartışma bazı yerlerde yapıcı, bazı yerlerde yıkıcı olabilir. En iyisi kendi tarzınızı belki başta nazikçe açıklamak ve duruma göre esnek olmak. Hani her zaman kesen bir bıçak gibi değil de bazen nazikçe diken bir iğne gibi olmak gerekebilir.
Anladım. Gördüğümüz gibi bu kültürel farklılıklar hani görünmez gibi olsalar da işbirliğinin her adımını, her yönünü etkiliyor aslında. Bunlar tabii ki böyle katı kurallar değil, genellemeler ama farkında olmamız gereken eğilimler, kalıplar diyelim.
Kesinlikle. En önemlisi bu farkındalığı kazanmak ve esneklik gösterebilmek. Çünkü bu çeşitliliği doğru yönetebilirseniz, bu aslında sizin için, ekibiniz için en büyük güç haline gelebilir.
Peki, ya siz değerli dinleyicilerimiz? Kendi kültürel geçmişinizi, deneyimlerinizi şöyle bir gözden geçirdiğinizde, farkında olmadan hangi görünmez sınırları aşıyor ya da belki hangilerine takılıp kalıyor olabilirsiniz? Bu kültürel haritayı biraz daha anlamak, bundan sonraki etkileşimlerinizi acaba nasıl değiştirebilir? Üzerine düşünmeye değer.